Merhaba arkadaşlar. Arjin'le ablam çarşıya gitti. Ben de Ceylan'dan kahve istedim. Bir saat oldu. Daha kahvem gelmedi. Şimdi kendi kahvemizi kendimiz yapacağız. Şimdi bakalım. Ya yani kahve yapmakta bir şey yok. Aha gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aha bu kettle'a suyu koyuyor, koyuyor oraya. Su kaynıyor zaten. Çok zor bir şey yok. Ceylan'dan bir saattir kahve istedim ama gelmedi maalesef. Aha arkadaşlar koyduk. Altını açtık. 2 dakikada zaten kaynayacak şimdi. Aha da fincan, aha da kahve. La ben senden bir saat önce kahve istemedim mi?
Unuttum.
Vallahi var ya, iyi ki Arjin her gün evde ha. Yemin ediyorum bak. Bir kahve bile yapmak zor geliyor be. Tabi abim olsa koştura koştura hemen yaparsın.
Abim hani nerede?
Surata bak.
Nerede abi?
Kapıda bekliyor seni.
Abi şekil.
Kahvesini yapacaksın.
He.
Çekil oradan.